Bildiğiniz gibi son zamanlarda bazı anlaşmazlıklar yaşadık. Ve bu anlaşmazlıklar uğruna sevgili dostlarımız Şehmuz ve Galip'i yitirdik. Galip'i Mithat öldürdü. Şehmuz'u da Ali Rıza. Sırf ben güvenlik olsun diye Şehmuz'u benim arabamla gönderdim ama sen onu içinde ben zannettin ve vurdun.
Fuat, yalan senin ağzına yuva yapmış. Buradaki herkes Şehmuz'u senin öldürdüğünü biliyor. Silahından çıkan kurşuna sahip çık bari. Ama o da yok.
Bu doğru. Ayrıca savaştaydık. Ölen ölür, kalan kalır.
Eyvallah. Peki dün akşam yapılan saldırılara ne demeli? Ben ateşkes imzalamışım. Daha mürekkebi kurumadan Erol ve Ahmet ortadan kayboluyor. Muhakkak sizin işiniz. Öldürüp bir kenara attınız.
O bir iç hesaplaşmaydı. Konsorsiyumla bir ilgisi yok.
Onlar bu masaya bağlıydılar. Ölümleri beni ilgilendirir.
Seni ilgilendiren yanını söyleyeyim sana. Dinle. Ahmet'le Erol benim adamımdı. Sen onların kanına girdin, bize karşı kullandın. Ben emir verdim, Ali Rıza da gereğini yaptı. Hikaye bu kadar. Bitti.
Benim alakam yok. Zaten canımın derdindeyim. Ne Ahmet umurumda ne de Erol. Ama siz ateşkes imzalamışken birilerine gidip sıkabiliyorsunuz.
Kime istersem ona sıkarım. Sana mı soracağım? Haydi haydi. Haydi uzatma haydi.
Nedir bu?
İhtiyarın mektubu. Anlaşma için tavsiye kararı aldı.
Teyze ben ne yapacaklar bilmiyorum. Ali Rıza da babam da sessiz. Benim yüzümden neye razı gelecekler?
Vallahi onlar ne karar verir, baban ne düşünür bilmiyorum kızım. Ama ben o soysuz Ersoylu ailesiyle aynı masaya oturmayı düşünmüyorum. Ben Ersoyluları asla affetmeyeceğim.
Hoş geldin Halide. Sağ ol. Ne güzel böyle çıkıp dışarıya gelmişsin. Ben hiçbir yere çıkamıyorum hala. Annem hapis hayatı yaşatıyor bana.
Yapma kızım böyle. En son dışarı çıktığında başına gelenleri gördük değil mi? Az daha ölüyordun.
Ben gideyim bir babanı arayayım, merak ediyorum. Hadi siz de oturun biraz sohbet edin. Kahve söyleyeyim mi size?
Olur. Derya ne oluyor? Kim ne yaptı sana bir doğru düzgün anlatsana.
Bence önce sen anlat. Elinde silahla dehşet saçmışsın. Bu Ali Rıza sana hiç iyi gelmiyor belli.
Aksine benim hayatımdaki en iyi şey o.
Hmm. Birliktesiniz demek.
Evet ve ayrılmaya da hiç niyetimiz yok.
Tebrik ediyorum. Biz de Burak'la öyleyiz.
Ne diyeyim Derya? Madem yaşamak istiyorsun, git yaşa gör ne olacağını.
Hayır ben anlamıyorum. Sen niye bu kadar rahatsızsın ki?
Niye mi? Kusura bakma ben seni tebrik edemeyeceğim. Çünkü onlar benim ailemin katilleri.
Babasının günahını niye ona atıyorsun ki? Burak suçsuz bir kere.
Konuşmayı burada keselim mi? Yoksa ben senin kalbini kıracağım.
Ali Rıza.
Konsorsiyumun varlığı ve geleceği tüm tarafların üzerindedir. Savaşın durdurulması ve düzenin devam etmesi amacıyla. Bir. Taraflar tüm hak ve iddialarından vazgeçecek, hiçbir şekilde intikam alınmayacak, karşılık verilmeyecektir.
Burada senden bahsediyor galiba. İntikam yok.
Bunlar tavsiye Fuat Efendi. Uyan uyar, uymayan uymaz.
Biz devam edelim.
İki. Öldürülen üyelerin yerine kimlerin geçeceğine daha sonra karar verilecek. Üç. İttifakın başkanlığı el değiştirmiştir.
İşte bak burası seni ilgilendiriyor Fuat. İyi dinle.
Bundan böyle yeni patron Mithat Burgaz'dır.
Ne? Mümkün değil. Hayır. Olmaz. Olamaz.
Burada öyle yazıyor.
Söylediğim gibi uyan uyar, uymayan gider.
Dört. Fuat Ersoylu sağlık sorunları nedeniyle tamamen geri çekilecek, onu ve ailesini oğullarından biri temsil edecektir.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Bunların hepsi bir saçmalık. Hadi beni masadan aforoz ettiniz. Kim ne hakla aileme karışabilir? Şunu hiç unutmayın ki her aile kendi patronunu seçer.
Burada masaya kimin oturacağı söyleniyor. Sen kendi aileni dilediğin gibi yönetebilirsin. Buna karışan yok.
Oldu olacak. Hangi oğlumu alacaksınız onu da siz söyleyin.
Beyler bu ne sessizlik ya? Ha? Demek böyle bekleniyormuş ha? Ortamda garip bir hava yok mu?
Nasıl abi?
Ne bileyim, sanki bomba patlayacak gibi.
Bir tarafımıza patlamasın da o bomba.
Rahat ol abi. Bombadan kastım o değil. İhtiyar babamı sever. Bir iki konuşurlar, tartışırlar, yükselirler. Sonra ihtiyar bütün gazlarını alır, eskiye döneriz. Sistem bu. Ama bugün nedense benim beklentilerim başka. Başka bir şey olacak gibi. Ah, Rıfkı geliyor. Oo, bak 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 kılıç oluyorum kılıç. Bak bak geldi haber geldi. Hazırlan Fiko. Sahalara dönüyoruz. Evet Rıfkıcığım.
Murat Bey, sizi bekliyorlar.
Beni mi bekliyorlar?
Murat mı? Burak'tır o.
Benim ne işim olur sizin toplantınızda ya?
Bilmiyorum. Sizi çağırmamı istediler.
Ne oluyor lan?
Baba, beni çağırmışsınız ama
Dinle Murat. Bundan böyle ailemizi temsilen bu masada sen oturacakmışsın.
ne demek bu? Babam varken bana düşmez.
Baban yok.
Yani sağlık sorunları sebebiyle geri çekildi.
Öyle olsa bile onun yerine geçecek kişi ben değilim. Kardeşim bırak bu iş için daha uygun olur.
Kardeşin için infaz kararı var delikanlı. Canı bağışlandı. Ama artık masaya dönemez.
Bunların hepsi bir oyun. Siz ikiniz kurdunuz bu tezgahı bana. Önce sen gittin Mithat Efendi yurt dışına. Sonra da sen Haşmet Aga. Neden? İhtiyarın yanına gittiniz. Onunla konuştunuz. Onu yanılttınız. Ama durun bakalım. Çok uzun sürmez. Ben sizin gerçek yüzünüzü göstermesini bilirim.
Hiç durma bak kapı orada Fuat. Çık ve başına gelecekleri bekle. Ya boyun eğersin ya o boynunu bizzat ben vururum.
Ne oldu Haşmet Aga? İntikamını almaktan vaz mı geçtin ha? Hani benim ciğerimi sökecektin? Hani gözlerimin içine çürüyene kadar bakacaktın?
Bak Fuat Efendi, ben kızımın, Halide'nin başı hakkı için bir söz verdim. Acımı, öfkemi bağrıma gömeceğim. İntikam almayacağım, kan dökmeyeceğim, barışı bozan ben olmayacağım. Ama eğer ailemden birine bir zarar gelirse, buna teşebbüs dahi edilirse... söz uçar, yerine öfke alır. Ve o öfke ateş olur, senin başına yağar.
Baba, ne oluyor? Rıfkı'ya sordum, o da bilmiyor. Abimi çağırdınız.
Ben çağırmadım.
Kim çağırdıysa bilgi mi almak istediler diyeceğim de... Abimin bizim işlerle ne alakası var? O bir şey bilmez ki.
Çağırdılar çünkü bundan böyle ailemizi abin temsil edecekmiş.
Ne?
Duydun işte. Beni masadan aforoz ettikleri yetmezmiş gibi Mithat'ı da patron yaptılar. Abine de işte lütfedip bir koltuk verdiler. Rıfkı,
Efendim abi.
sen Murat'ı bekle. Onu alır beraber gelirsiniz.
Tamam.
Burak, sen benimle gel.
Siz gidin. Gidin siz gidin. Ben abimi alır gelirim.
Sen benimle gel dedim. Yolda olup bitenleri konuşalım.
Ya yeter ya! Yeter! Başlayacağım ihtiyarına da gencine daha. Bu benim hakkımdı. Bu benim hakkımdı. Ben Burak Ersoylu'yum. Bu ailenin veliahtı benim. Bu benim hakkımdı ve ben artık hakkımın yenmesinden çok sıkıldım baba. Bana söz vermiştin. Benim hakkımdı bu. Yüzük çıktı, bir şeyler çıktı, ihtiyarla konuştum dedin. Ne oldu? Ben nasıl bir oyunun içine düşüyorum baba?
Düştüysek kalkarız elbet. Kalkacağız. Önce sakin olacaksın. Anladın mı beni Burak? Duygusallığa yer yok. Akıllı olacaksın. Düşüneceğiz, taşınacağız, halledeceğiz. Hadi.
Seni hepimiz severiz Murat. Ve aileni en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyoruz. Otur lütfen.
Bakın babam istediği için burada kaldım ama yani bu iş bana göre değil, siz de biliyorsunuz. Ya onlara rağmen burada oturamam ben.
Tam da bu sebeple oturacaksın. Aksi takdirde onları tehlikeye atarsın.
Özellikle kardeşinin hayatını.
Ali Rıza.
Kararların alınacağını biliyor muydun?
Hepsini değil. İhtiyar düşündüğümden fazlasını vermiş.
O zaman sen de ona düşündüğünden fazlasını verdin.
Sen artık işine bak Ali Rıza. Bundan böyle kılıç gibi yaşayacaksın. Bizim gibi.
Haşmet Ağa.
Ve bunu benim için değil, Halide için yapacaksın. Anladın değil mi?